yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un Fethi'nin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de bugün özel bir mesaj yayımladı. Parlak ufkuna kara perdelerin çekilmek istendiği, tarihin gerisine düşmesi için sinsi çabaların gözlemlendiği İstanbul'un beş yüz yetmiş ikinci Fetih Yıl Dönümünü haklı bir gururla kutluyoruz diyerek İstanbul Türk İslam medeniyetinin ve Türkiye'nin baş tacı, gönül tahtı, iftihar tablosudur ifadelerini kullandı. Bahçeli Fethi'nin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümünde şehitleri rahmetle andı. Türk milleti için canlarını feda eden aziz şehitlerimize büyük hünkârımız Fatih Sultan Mehmet Han başta olmak üzere kahraman neferlerine Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyorum dedi. Devlet Bahçeli yayınladığı mesajda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yapılan yolsuzluk operasyonlarına da dikkat çekti. Dünyaya açılan tarih, kültür ve kardeşlik penceresi olan İstanbul'un derin ve çetin mahiyetli hırsızlık, rüşvet ve yolsuzluk sarmalına mahkum edilmesi, milli yürekleri acıtan büyük bir yara olarak karşımızdadır açıklamasını yaptı. İstanbul'a vurulan zincirler beş yüz yetmiş iki yıl evvel nasıl kırılmışsa, bugünkü hapis kuşatmada aynı şekilde kırılacaktır dedi.